Evet arkadaşlar, biz kuaföre gidiyoruz fön çektirmeye. Eğer orada fikrim değişirse zaten görürsünüz. Değil mi Kuzey, sen de geliyor musun?
Dayım o sevgiliyim.
Tamam sevgilim, hadi bay bay.
Bye bye.
Orada görüşürüz.
Bye bye değil mi?
Evet teyzem.
Bugün pazar değil mi?
Hı hı.
Peki niye pazar yok? Pazarı zaten görmedim ben. Pazar yok mu? Yok ki ben.
Için de çok zor olmuş, biliyor musun? Yani şimdi şurayı açılacağım, şurası gel.
Ben yok.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bastın mı?
Evet.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün annemlerin evindeyim. Farklı bir yerden size video açtım. Çocukluk arkadaşım evleniyor. Bugün kınası var. Onun için beraber hazırlanacağız. Kuaföre gittim, fön çektirdim.
Sen mi?
Evet, fön. Fön çektirdim. Yeğenim de burada. Çok tatlı. Neyse fön çektirdik. Şimdi hep beraber makyaj yapacağız.
Sen mi? Bassam.
<laughs> Ya Kuzey. Şu an terastayım. Beraber makyaj yapacağız arkadaşlar. İnşallah güzel görünüyordur.
Hı?
Saçlarımıza fön çektik. Dediğim gibi annemin evindeyim. Evet. Şimdi ilk önce bir krem sürelim yüzümüzü. Bir canlandıralım. Gratis'ten almıştım en son. 50 faktörlü güneş kremi.
Sen nerede? Nerede almıştın Aslı? Günü mi?
Hı hı, evet.
Bizde yok ama. Bizde bu kadar yok.
Evet. Böyle kremimizi sürelim. Yüzümüze bir canlılık gelsin.
Ay biraz olmuş.
Nemlendirelim yüzümüzü.
Değil mi?
Hı hı. Bakalım hazırlanalım. İnşallah beğenirsiniz. Çok güzel bir elbise aldım Trendyol'dan.
Tam sonra.
Beraber hazırlanacağız dediğim gibi.
Uy ben bileyim bunu. Ben bunu hep bileyim.
Ha.
Ben bunu çok seviyorum. Uy. O.
Evet. Kremimizi sürdük. Yüzümüzü nemlendirdik. Şimdi fondöten sürelim. True Match kullanıyorum ben. 6 N'i kullanıyorum arkadaşlar.
Pardon.
Honey oluyor ismi. Şöyle parmağımla yüzüme yediriyorum.
Ve bu biraz koyu olduğu için yüzüme tam oturuyor. Denize gidip bronzlaştığım için tenim biraz daha koyu. O yüzden bu tam oluyor bana. Evet, dediğim gibi Trendyol'dan arkadaşlar elbise aldım. Onu da şimdi birazdan görürsünüz hazırlandığımda.
Ben bilmiyorum elbisene bakabilir miyim?
Bakarsın teyzem. Evet, fondötenimizi sürelim. Yeğenim yanında beni bir an yalnız bırakmıyor. Eve geldiğimde çok mutlu oluyor. Ben de çok mutlu oluyorum. Değil mi Kuzey? Değil mi teyzem?
Niye koy? Teyzem ya sevgiliyim.
Evet, o benim sevgilim.
Ayhan da sevgili. Ayhan.
Evet. Teni sürdük. Sıra gözaltı kapatıcısını süreceğim. Ben bu sıralamaya göre yapıyorum. Şöyle Essence'in kapatıcısını kullanıyorum arkadaşlar. Açık ton. Bendeki.
Annemki bilmiyorum ben annem.
3 damla sürüyoruz. Ve bunu yedireceğim. Yine de dağıtayım şöyle. Daha rahat oluyor.
Bir tane sadece, tamam mı?
Hı?
Bir tane.
Hı hı. Evet, şimdi kapatıcımızı sürdük. Kaş kalemini süreceğim. Kullandığım ürün Maybelline'in Brown kaş kalemini süreceğim. Farı var bu tarafta. Bu tarafta da kalemi var. Şöyle medium brown diye geçiyor. Evet, şimdi kaşlarımıza bir şekil verelim. Göz kalemimi sürdüm, kaş kalemimi sürdüm, rimelimi sürdüm. Şöyle bir yüzüme bakın. Şimdi rujumu süreceğim. Bu arada arkadaşlar şu rimeli mutlaka alın, aldırın. Hem uygun hem de çok güzel. Farmasi'nin Extreme ürünü. Çok güzel bir rimel. Tavsiye de ediyorum. Şimdi highlighter süreceğiz. Bunu da Büşra Pektaş'tan görmüştüm bunu daha önce videosunda. O yüzden aldım ve denemiştim. Yine sizinle birlikte deniyorum. Highlighter'ı süreceğiz. Şöyle ufak dokunuşlarla. Biraz burnumuzun üzerine parlatalım. Biraz şuraları. Hatta bunu da parmaklarımla uygulayayım ya. Daha güzel oluyor.
Nasıl parladığını görüyor musunuz? Büşra Pektaş'a buradan teşekkür ediyoruz. Ondan gördüm. Videolarını izliyorum. Çok da beğeniyorum kendisini. En başından beri Büşra Pektaş'ın takipçisiyim. Evet, şöyle parlattık. Tamam. Şimdi rujumuzu sürelim arkadaşlar. Şöyle bir renk kullanacağım arkadaşlar ruj olarak. Kuzey hala yanımda. Beni izliyor. Evet, bu biraz kurusun. Bakalım. Bu şekilde makyajımız. Bence makyaj bir saat sonra daha çok oturuyor. Makyajımın son hali bu arkadaşlar. Hafif oldu. Çok böyle abartılı değil. Makyajım bu şekilde. Şimdi hazırlanmaya gidelim. Hadi hep beraber hazırlanmaya gidiyoruz. Kuzey yanımda hala. Gel teyzem. Gel. Ay.
Çünkü ben hoş. Ben de bu paltoyu giymek istedim.
Pantolonu mu giymek istedin? Bakayım.
Ben bu paltoyu giydim.
Bakalım.
Ben de bu gömleğim dedim üstümü.
Bakayım. Çok güzel.
Sapa demedim falan.
Dans edecek miyiz?
Ya ben sapa falan dönmek istemedim. Çünkü oraya açık ya. Saçım da o saçık değmedi o yüzden.
Hı hı. He, anladım. Şapka takarsın. Çok güzel olursun.
Ama sapa oraya
Gömlek giyecek misin?
ama oraya artık bu saçım gömlek bu şey.
Ha, gömlek gibi zaten yakası var değil mi?
Evet ama sapa demedi eti orası kısa ya, olması gerek olsun.
Ha, dans edecek miyiz?
Bir de ses.
Sen benim sevgilim misin?
Kesin. Ay.
Hadi görüşürüz.
This is fantasy.
Şimdi arkadaşlar kıyafetimizi giyelim.
Görmek istiyorum, merak ediyorum.
Ayakkabılarımızla, çantamıza He?
Merak ediyorum elbiseni.
Beni merak mı ediyorsun?
Evet, elbisene bakmak istiyorum bana.
Ay çok tatlı değil mi ya?
Kapatıyorum ya.
Evet, hazırlandım. Bu şekilde oldum. Ayakkabılarım, elbisem ve takılarım şöyle. Elbisem Trendyol'dan arkadaşlar. Ayakkabılarım herhangi bir mağazadan aldım. Ümraniye'den. Takılarım da öyle. Bu elbiseye ulaşmak isteyenler hemen satacağım arkadaşlar giydikten sonra. Dolap satacağım. 2-3 saat giyeceğim elbisemi. Almak isteyenler dolaptan beni bulabilir. Aşağı yorumlarda bırakacağım dediğim gibi. Nasıl olmuşum? Hadi kınada görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Alayım senden bir gül geleyim doyan. Alayım senden bir gül geleyim.
Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar.
Zorla bilemez Rabbim, bela benda xwenadım. Zorla bilemez Rabbim,
Hadi içelim, içelim her gece karabiberim. Vur kadehlere hadi içelim.
أنا كده بشرب شقلب عصافير ودماغي بتعمل.
Evet arkadaşlar, kınamız çok güzel geçti. Arkadaşıma buradan mutluluklar diliyorum. Her şey çok güzeldi. Videolarımı severek ve beğenerek, gülerek izliyorsanız eğer kanalıma abone olmayı, destek için videolarımın tamamını izlemeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Beni beğendiyseniz yorumlarda bekliyorum.